Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Agario oynuyoruz. Agario'yu bugün harbiden artık kasma sıkıntımız olmazsa Action'dan çekiyorum şu an. Yani kasmayacağını umuyorum. Şu an ismim Atakan. Nedense Atakan yazarken Atakan olmuş. Her neyse oyun şu an güzel gidiyor. Sanki az az kasma var ama yine iyi. Yani çok kasmasa da yine bir az kasma var. Ara sıra bir FPS kaybı olabilir. Çok normal çünkü benim bilgisayarı biliyorsunuz zaten Windows 7'yi yaptığım gibi bayağı bir kasma. Evet, şu Alperen Gamer'dan şu an kaçmaya çalışıyorum. Şu an ben partide oynuyorum. Bir tane parti kurdum. Onu oynuyorum da burada çok değişik isimler var. Hangi mallar böyle gerizekalı şeyler yapmışsalar yani mal mal şeyler yazmışlar. Her neyse devam edelim biz. Şimdi ben bu oyunu oynuyorum. Arda Aga benim ya. Of, mal mıdır nedir? Allah belanı abi yeme beni. Oh sonunda tamam. <clears throat> Tamamdır. Evet. Şimdi ben go'luyorum şu an nedense ben go'ladım <laughs> bayağı bir. Yani çok da iyi oynandığım. Aha şu adam beni daha deminki el yemişti, ona gıcığım var. Şu an ben şunun abi yapma. O AVD'si gitti. AVD'si bayağı güçlü. Enes de var orada bir tane. Her neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Dün bir tane video çektim. Bir sıkıntı çıktı. Atmadı videoyu. Bayağı bir gıcık oldum ona da. İnşallah bugün attığım video gelir. Ona gelirse yani bayağı bir şu an güzel olacak sanırım. Şu an oynuyoruz yani. Yani güzel oyun ama biraz kasma var. Yine bayağı kasmıyor ama yani. Biraz yavaş sanki bana geldi. Bana öyle geldi sanki de. Neyse o kadar da gerek yok yani. Çok da kasmamıza gerek yok. Ama harbiden şimdi bayağı kastı. Çünkü şu tablo harbiden değişiyor bir de ondan kasıyor. Bir de neden 12 FPS'e düştü bu? Normalde bayağı iyiydi de. Allah'tan yani masaüstü şey çekimi yapmıyorum. Masaüstü çekimi yaptığımda bayağı bir kasıyor. Onu biliyorum yani. Masaüstü çekiminde 10 FPS'e rahat düşüyor. Donma falan oluyor. Yarım saat bekliyorum. Bunda yine donma olmuyor. Daha iyi. Ama şu an harbiden çok kasıyor. Evet, onu yani kabul ediyorum. Yani bayağı bir kasıyor. Ne yapalım artık, kasıyor işte. Kasabilir yani, böyle şeyler oluyor. Her neyse. Devam ediyoruz işte böyle Agario'yu bayağı bir bağımlılık yaptı bende. Her gün oynuyorum artık. Saat bile ayarladım da şu Baris Bey'den kaçmayı düşünüyorum. Aha, aha, ay, ay, mao. Ona lan öyle isim mi olur? Gel lan buraya. Kaçma. Kaçma. Abi kaç. Aha. Oha, içinden geçti. Ben intihar ediyorum. Eyüp Baba gel buraya Eyüp Baba. Eyüp Baba. Eyüp Baba gel buraya.
Evet, oynuyoruz işte. Agario çok eğlenceli bu oyun aslında. Yani hiç kimse eğlencesiz diyemez bu oyuna. Bayağı bir eğlenceli. Aa, yine kasmaya başladı abi. Ya abi büyük olmayın artık. Ya büyümeyin ya. Oha. Abi ne yaptınız yani şimdi? Çöz troll şimdi beni yiyecek abi. Ben korkuyorum yani. 1000 tane kişi var burada. Ben habire öleceğim abi. Adam da oha anasını satayım. Space atıp duruyorsunuz bir de abi ne yapıyorsun? Ya space atla bari. Allah ölüme gidiyorum göre göre ya. Abi çok fenalar ya. Bakalım. 3 dakika olmuş şu an. Ama kasıyor yani şimdi. Partiden çıksam mı ya? Harbiden parti bayağı bir kastı. Buna lan! Oha abi. Geç şuraya, FFA'ya geçeceğim. Oo, Agario resetleniyor, görüyor musunuz mu? Agario resetleniyor. FFA'ya giriyor oğlum. FFA'da yine kasmıyordu o kadar. Yine FFA'ya da kasmıyordu yani. Aa kasma. Aa vallahi kasmıyor FFA'da. Oha FFA'da çok rahatım. Aa burada da fena bir kasma var. Neden böyle? Yok aslında o kadar değil. Diğer abi çok hızlıyım ya. FFA'da çok hızlı oluyor nedense. Kaç abi. Yemek yağı toplayamıyor ki abi. Şans yok ki yemek toplayamıyorsun. O kadar hızlısın ki. Neyse ben şu ara no skins yapayım, no names yapayım, show mass yapayım. Artık yani no yo o olsun yani. Onlar kalsın da. Abi yine bir kasma var ya. Neden böyle oluyor ya? Gıcık olmaya başladım. Abi var ya ama. Tam da play quest dedim yani. Oha ya. Abi ne yaptınız? Zaten haritanın sonunda doğurdunuz. Doğuracağınız yere tüküreyim yani. Oha FFA da kasıyor abi. Oho her şey. O zaman rengi de kaldırayım istersen abi. Renksiz Agario mu? Hadi renksiz yapacağız artık Agario'yu. Agario renksiz. Hiç iyi bir şey değil bu yani. Yaptığım abi yani geçen videoda da böyle oluyordu. İlk başlarda kasmıyordu, sonra birden bir kasma bir kasma görmeniz lazım. Bundan daha fenaydı. Yani harbiden yani FFA'dan çıkacağım, experimental abi az kişi olan yok mu yani, 101 bin kişi nedir? Oha. Yani sanırım en az bu 36 bin. Yok 35. Buna gir. China'ya gireceğim abi, ne yapayım? O kadar kasmasın diye yapıyorum yani. Sizin için yapıyorum onu da yani. Yine aha aha vallahi China'ya gireceğiz artık söyleyeyim.
Yok abi. Yok. Ne oldu anneanne? Ne oldu söyle. Geldim arkadaşlar. Ay, anneannem biraz hasta. Ondan beni çağırıyor. Bana ihtiyacı var. Ondan ben de gidiyorum. Ara sıra tansiyonunu falan ölçüyoruz. Sonra ben geri dönüyorum. Ya uf ya. Harbiden kasıyor ama ya. Show mes değil. Onu da gösterme. Neden bu kadar kastı şimdi? Ben burada doğarsam öldüm. Allah'tan orada doğmadım. Ya neden bu kadar kasıyor? Video dışında hiç kasmıyor ama bu action normalde yani videoyu düzeltmiyor da yani. Fraps'ini düzeltiyor kasmaları. Ama bu düzeltmiyor. Çok kötü olmuş bu. Neyse arkadaşlar, yani bu videonun da böylece sonuna geleyim. Hadi bay bay.